Beyaz ve kırmızı, sensin yolum Cumhuriyet. Yürüyoruz arkadaş, bu yolda dik yamaç, zor ne bilmeyiz, biz pes etmeyiz. Yürüyoruz arkadaş. Düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız.
Bursa, Nilüfer, ne kadar özlemişiz birbirimizi, ne kadar. Ülkemizin bağımsız geleceği için yola çıkan ve bu güzel ülkeyi, Cumhuriyeti bize armağan eden başta Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kurtuluş mücadelesi kahramanlarımızı saygıyla, minnetle ve rahmetle anıyorum. En büyük bayramımız kutlu olsun Bursa.
En büyük bayramımız kutlu olsun. Bir de cana can katan o sevdan olmazsa, sevdan olmazsa. Buyurun. Ah, bu hayat çekilmez.